Herkese merhaba arkadaşlar. Türk, İslam ve Türkiye tarihi ile ilgili 5. videomuza hoş geldiniz. Hemen sorulara başlayalım. Çinliler ve Araplar arasında 751 tarihinde Talas Savaşı yapılmıştır. Talas Savaşı ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Şimdi Talas Savaşı hakkında kısaca bilgi bilmemiz lazım. Talas Savaşı Çinlilerle Araplar arasında 751 yılında yapıldı. Tamam. Bu Talas Savaşı'nın diğer adı Atlık Savaşı'dır. Şimdi Talas Savaşı'nın diğer adı Atlık Savaşı dedik. Çinliler ile Abbasi arasında yapıldı. Karluk Türkleri Abbasilerin yanında yer almış ve Abbasi Devleti'nin savaşı kazanmasını sağlamışlardır. Bu savaş sonunda Abbasilerin hoşgörüsü ile Karluk Türkleri topluca İslamiyet'i kabul ettiler. Özellikle Uygurların yaptığı sanat eserleri batıya taşınmış oldu. Kağıt ilk defa Çin dışına Semerkant'ta üretildi. Bu kadar bilgi şimdilik yeter. Bir de şöyle bir şey var. İslamiyet'i kabul eden, eğer derse ki İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu derse Karluk diyeceğiz. Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti derse Karahanlı diyeceğiz. İslamiyet'i devlet dini hale getiren ilk Türk devleti İtil Bulgarları diyeceğiz. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti hangisi derse Tolunoğulları diyeceğiz. Bir de Türklerin İslamiyet'i benimseme nedenleri var. Bunlar da bazı benzerlikler var. Gök Tanrı inancındaki kurban kesme, cennet, cehennem gibi kavramların İslamiyet'te de bulunması, Türklerde fetih siyasetiyle İslamiyet'teki cihat anlayışının benzerlik göstermesi. Üçüncü bir benzerliği ise sosyal hayatta düzenlenen törelerin İslam hukukuyla benzerlik göstermesi gibi nedenler Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinde kolaylaştırmışlardır. Peki Türklerin İslamiyet'e hizmetleri ise İslamiyet'in geniş alanlara, Anadolu'ya, Avrupa'ya, Hindistan ve benzeri ülkelere yayılmasını sağlamışlardır. Bir de Abbas Halifeliğini Şii Büveyh oğullarının baskısından kurtarmıştır. Bir başka İslamiyet'e faydalısı ise Haçlı seferleri ile ortaya çıkan tehlikeye karşı İslam dünyasını korumuşlardır. Başka Türk İslam bilginleri İslam kültürünün gelişmesine katkıda bulunmuştur. Müslümanlar arasında birlik ve beraberliğin güçlenmesine destek vermiştir.
Bunun gibi Türklerin İslamiyet'e hizmetleri olmuştur. Şimdi soruya bakacak olursak, şimdi Talas Savaşı ile ilgili ifadelerinden hangisi söylenebilir? Batı Türkistan Çin baskısından kurtarmış, doğru. Türk-Çin mücadelesi sona ermiştir. Kağıt üretimi Çin dışında yaygınlaşmaya başlamıştır. Şimdi bu doğru ama Türk-Çin mücadelesi sona ermemiştir. Onun için cevap C. Çayımızdan da bir içelim. İkinci soruya baktığımızda ise ne diyor? Bu iki olayın yaşanmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Selçuklu Meliklerin Kutalmış Bey Alparslan'a karşı ayaklandığı için öldürülmüş. Kutalmış Bey'in oğlu Süleyman Şah Alparslan'ın oğlu Tutuş Bey ile savaşırken öldürülmüştür. Durumlardan hangileri etkili olmuştur? Bu iki olayda yani melikler birbiri arasında savaşıyor. Eğer melikler birbiri arasında taht kavgası yapıyorsa kut anlayışı, orada bir kut anlayışı vardır demek. Gaza ve cihat politikasıyla alakası yok. Türkmenlerin yönetim kademelerine getirilmemesiyle alakası yok. Yalnız kutla alakalı. Melikler taht kavgasında tutuşuyorsa kut anlayışıyla alakalı. Üçüncü soruya baktığımızda ise Anadolu Selçuk Devleti'ndeki sistemlerinden hangileri meliklere devleti yönetme tecrübesi kazandırmak amacına yöneliktir? Bunu daha önce sorularda görmüştük. Atabeylik sistemi vardı. Atabeylik sistemi neydi? Meliklerin devlet tecrübesi kazandırmak için ya da komutanlık tecrübesi kazandırmak için bazı eyaletlere gönderilirdi. Bu tabi tehlikeli değil, tehlikesiz bölgelere gönderilirdi ve başlarına da Atabey bakıcı verilirdi. Atabey'in görevi ise melikleri eğitmekti. Devlet tecrübesi kazandırmak için başlarına gönderilirdi ve melikler bu sistemle de devlet tecrübesi kazanmış olurdu. Dördüncü soruya baktığımızda ise Türk İslam devletlerindeki sosyal kurumların hangileri giderleri vakıflar tarafından karşılanırdı? Tabii ki medrese, okul, imarathane, aşevi, darüşşifa, sağlık, vakıf hepsiyle, vakıf parasız, yani ekonomi sosyal kurumlarından, yani parayla alakasız her işe yardımcı olurdu. Her işi karşılardı. Bu soruya baktığımızda ise bu dönemde Anadolu'da kurulan birinci beylikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Aslında bunu okumadan bile yapabiliriz. Artuklular birinci beylik, Mengücekliler, Danişmentliler, Saltuklular ama Germiyanoğulları ikinci beyliktir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra kurulan beyliklerdir. Altıncı soruya baktığımızda ise ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Karahanlı dönemine ait edebi eserlerden biri değildir? Bu soruya baktığımızda ise Karahanlı dönemi eserlerini kaç defa sormuşlar. Bunları tek tek son defa daha sayalım. Karahanlı dönemine ait eserler Kutadgu Bilig, Kutadgu Bilig, Kutadgu Bilig kime aitti? Yusuf Has Hacib'e aitti. Yusuf Has Hacib bu eseri Tamgaç Buğra Han'a, Ulu Kara Buğra Han'a sunmuştu. Kutadgu Bilig'de devlet adamlarına öğütler vermekteydi. Bu yönüyle siyasetname özelliği taşımaktadır. Yazarı bilinen ilk Türk İslam eseridir bu kitap aynı zamanda ve anlamı ise kutlu bilgi, yani mutluluk veren bilgi anlamındaydı. Kutadgu Bilig. Atabeytül Hakaik ise Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştı. Adı yani anlamı ise gerçeklerin eşiği anlamına gelmektedir. Eseri Muhammed Dad Sipahsalar Mehmet Bey'e sunmuştu. Divan-ı Lukat-ı Türk ise Kaşgarlı Mahmut tarafından Türkçenin zengin bir dil olduğunu ortaya koymak amacıyla yazılmıştır. Türk kültür ve uygarlığı konularına önemli bilgiler veren bu eser ilk Türkçe ansiklopedik sözlüktür. Eserde ilk Türk dünyası haritası da yer almaktadır. Eseri Kaşgarlı Mahmut Abbas Halifesi El Müktedi Billah'a sunmuştur. Divan-ı Lukat Türk. Muhakeme-i Lukateyn ise Karahanlı dönemi eseri değil, Ali Şir Nevai tarafından yazılan Timur hükümdarı hem de edebiyatçısıdır. Ali Şir Nevai. Peki neyi anlatmış? Türkçenin Farsçadan zengin bir dil olduğunu ifade etmiş. Divan-ı Hikmet ise Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmış. Bu eser Türk aynı ahlaki eserler anlatılmış, ahlaki öğütler. Aynı zamanda Hoca Ahmet Yesevi ise ilk mutasavvıf olarak bilinir. Ama bizden Karahanlı dönemine ait olmayan eser Muhakeme-i Lukateyn, Ali Şir Nevai'nin yazmış olduğu Muhakeme-i Lukateyn adlı eserdir. 7. soruya baktığımızda ise Büyük Selçuklu Devleti'ndeki uygulamalarının hangisi tarımsal üretim arttırılması ve sürekliliğin sağlanması amacına yöneliktir? Soruya bakacak olursak, soruya göre ülke topraklarının devlete ait olması, bu toprağın sürekliliği tarımsal üretimi arttırmaz. Toprağı boş bırakan köylüden toprağı işletme hakkının alınması. Sen köylüden toprağı işletme hakkını alırsan, bir başkasına verirsen o işletmeye başlar ve tarımsal faaliyette devam eder. Tarım üreticisinin ürettiği ürünün 1/10'unun vergi olarak alınması. Sen vergi alırsan tarım faaliyeti azalır. Köylünün devletin izni olmadığı toprağı terk edememesi. Bu da tarımsal faaliyeti arttırır. Cevap Bolu. Gelelim bu soruya. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Semerkant şehirlerin şahı demek. Şimdi Türk İslamiyet'i benimsedikten sonra, Talas Savaşı'ndan sonra Abbasilerin hoşgörüsüyle Türkler İslamiyet'i kolaylıkla benimsedi ve kabul etti. Topluca kabul ettiler. Ve Türkleri bazı İslami şehirler ortaya çıktı. Bunlar ise Semerkant şehirlerin şahı demek. Sonra Buhara, İslam'ın Roma'sı anlamında. İsfahan, Nısfı Cihan, bir de Kaşgar mıydı? Kaşgar olması lazım. Işıldayan inci demekti. Semerkant, Buhara, İsfahan, Kaşgar gibi İslami şehirler ortaya çıktı. 9. soruya baktığımızda ise yukarıdaki özelliklerden aşağıdaki devletlerden hangisine aittir? Türk tarihinde ilk kez sultan unvanını kullanmaları, Hindistan'a İslamiyet, Hindistan deyince aklımıza kim gelecek? Gazneli Mahmut. Gazneliler gelecek. Tarihte ilk defa sultan unvanını kullanan kişi kimdi? Gazneli Mahmut, Sultan Mahmut. 10. soruya baktığımızda ise şer'i hukuk medreselere yetişen kadılar tarafından yerine getirileri, boşanma, miras, noterlik işleri ve vakıfların denetlenmesinde kadılar sorumlu idi. Büyük Selçuklu Devleti'nde kadılar atayan ve şer'i hukukun başında bulunan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Kadıyül Kudat. Şer'i hukuk işlerine bakan kadıdır. Kadının başında bulunan kişi ise Kadıyül Kudat'tır.
Gelişmelerinden hangileri Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşanmıştır? Celali takviminin hazırlanması, Semerkant medreselerinin açılması. Semerkant diyor. Semerkant Karahanlılara ait. Karahanlılar. Nizami Mülk Siyasetname adlı eserinin yazılması. Bu da Büyük Selçuklu Devleti'ne ait. Celali takvimi Melikşah adına düzenlenmiş ve bu kişi bu Celali takvimini düzenleyen kişi Ömer Hayyam'dı. Ömer Hayyam. Bu da önemli bilgi. 12. soruya baktığımızda ise Karahanlılar döneminde görülen uygulamalarından hangileri gelenekçi ve milliyetçi bir yapıya sahip olduğunu kanıtıdır? Milliyetçi demek. Milliyet her zaman öz benliğini korumak amaçlı yapılan faaliyetlerdir. Uygur alfabesi milliyetle alakalı. Gaza ve cihat politikası. Han Hakan bu da millidir. Gaza ve cihat politikası İslamiyet bir kavramdır. 1-3. 13'e baktığımızda ise Anadolu Selçuklu Devleti limanlarından hangilerine dershane kurmuştur? Şimdi dershane, tersane kurmuştur. Şimdi Sinop Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk dershanedir hatta. İlk tersane. Peki bunu kim kurmuş? 1. İzzettin Keykubat mıydı? 1. İzzettin Keykubat olması lazım bunu kuran. Sonra Alanya'da Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait. Bunu ise hangi dönemde kurulmuş? 1. Alaaddin Keykubat zamanında kurulu. Bu Gelibolu ise Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait bir şehir değildir. Bunlar dışında Antalya, Kırım, bir de Sudak limanlarında tersane kurulmuş. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'nde tersane deyince Sinop, Alanya, Antalya, Kırım, Sudak. Sinop ise Anadolu Selçuklu Devleti'nde kurulan ilk tersanedir. Sinop'ta kurulmuş. 14. soruya baktığımızda ise yukarıdakilerden hangileri Karahanlılarla Gaznelilerin ortak özellikleri arasındadır? Şimdi Uygur alfabesinin kullanması. Uygur alfabesi Karahanlılar kullanmış, Gazneliler ise Arap alfabesini kullanmıştır. O zaman bu ortak değildir. Gulam sistemi. Gulam sistemi her iki devlette uygulanmıştır.
Gulam sistemi her iki devlet de uygulanmıştır. Gururlar tarafından siyasi varlıklarının son verilmesi. Şimdi Gururlar tarafından sadece Gazneliler son vermiş. Karahanlılar ise yok olması 1242 mi? 1240 tarihini tam hatırlamıyorum ama Doğu Batı şeklinde ikiye bölündü. Doğu Batı. Batı Karahanlıları 1241'de, bu önemli tarih olduğu için hatırlıyorum. 1241'de Karahitaylılarla Katvan Savaşı'nda yenilerek son verdi Batı Karahanlıları. Doğu Karahanlıları ise 1242'de Harzemşahlar son verdi. Ama bunların ikiye bölünmesi ise iç karışıklıklar sebebiyle ikiye bölündü ama 1204 mü? Tarihini tam hatırlayamadım. Neyse geçiyoruz onu. O zaman bu sorunun cevabı yalnız 2. Sadece gulam sistemi ortaktı. Gulam sistemi neydi? Gulam sistemi küçük yaştaki yetenekli çocukları alıp onları Türk İslam kültürüyle besleyip yetiştirilip onlardan idari ve askeri olarak faydalanılmasıydı. 15. soruya baktığımızda ise Türk İslam tarihinde gelişmeleri aşağıdaki devletlerin hangisi zamanında yaşanmış? İşte ilk kez burslu öğrencilik sistemi uygulanması, ilk kez bursluluk diyor. Karahanlı, ilk kervansaray o da Karahanlı. Yani bu ikisi, bu sorunun cevabı Karahanlılar. Şimdi Karahanlılar hakkında kısaca bilgi verecek olursak, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Kurucusu Bilge Kül Kadir Han'dır. Yöneticisi Türk halkı Türktür. Resmi dilleri Türkçe, Uygur alfabesini kullanmışlardır. Satuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i kabul ettiler ve Satuk Buğra Han'ın ismi Abdülkerim oldu. İlk düzenli posta teşkilatını kurdular. Ribat adı verilen kervansaraylar yaptılar. Tamkaç Buğra Han zamanında Semerkant Medresesi açıldı. Dünya tarihinde ilk defa burslu öğrencilik sistemi açıldı. Karahanlı döneminde Bimarhane adı verilen hastaneler inşa edildi. İlk Türk İslam eserleri oluşturdular. Karahanlılar Karuk, Yağma, Çiğil ve Tuse adı verilen Türk boylarından oluşmaktadır. Kısaca Karahanlılar bu. Karahanlılar önemli.
16. soruya baktığımızda ise Türk İslam tarihindeki savaşlarından hangileri Moğollara yapıldığı söylenebilir? Dandanakan Savaşı 1040 yılında Gazneli ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapıldı. Malazgirt Savaşı ise 1071 yılında Bizanslılarla Büyük Selçuklu Devleti arasında yapıldı. Köse Dağı Savaşı ise 1243 yılında İlhanlılarla Büyük Selçuklu Devleti arasında yapıldı. Zaten Büyük Selçuklu dedim, pardon. Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapıldı. Zaten o savaştan sonra da Anadolu Selçuklu Devleti Moğolların hakimiyeti altına girecek ve dağılma sürecine girmiş olacaktır. Ve ikinci Türk Beylikleri kurulmuş olacak. Yalnız 3. 17. soruya baktığımızda Büyük Selçuklu Devleti'nde ağır siyasi suçların görüşlü karara bağlandığı aynı zamanda hükümdarın halkın sorunlarını dinlediği divan aşağıdakilerden hangisidir? Hükümdarın başkanlığını yaptığı divan. O da Divan-ı Mezalim'dir. 18'e baktığımızda ise yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Akkoyunlar 1350-1502 yılları arasında hüküm sürmüş olan 1473'te Osmanlı Devleti ile Otlukbeli Savaşı'nı yapan devlet Akkoyunlu. Doğru. Akkoyunlular Osmanlı Devleti ile 1473'te Otlukbeli Savaşı'nı yaptılar. İlhanlılar Cengiz Han torunu Hülagü Han tarafından İran'da kurulan ve 1258'de Bağdat'ı olarak Abbasi Devleti'ne son veren devlet. Cengiz Han, o da doğru. Altın Ordu ise Cengiz Han'ın torunu Batuhan tarafından Karadeniz'in kuzeyinde kurulan devlettir. O da doğru. Yani hepsi doğru verilen bilgilerden. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.